yirmi dört Ekim iki bin yirmi beş Cuma, Resul Kurt, Star Gazetesi. İşçinin dinlenme hakkı. Dinlenme hakkı çalışanların en temel anayasal ve sosyal haklarından biridir. Anayasamızın ellinci maddesinde açıkça dinlenmek çalışanların hakkıdır. Ücretli hafta ve bayram tatiliyle ücretli yıllık izin hakları ve şartları kanunla düzenlenir hükmü yer almaktadır. Bu düzenleme dinlenmenin yalnızca bireysel bir ihtiyaç olmaktan ziyade hukuken korunması gereken bir hak olduğunu da vurgulamaktadır. Bu doğrultuda işçilerin dinlenme hakkı dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu başta olmak üzere çeşitli yönetmeliklerle ayrıntılı şekilde düzenlenmiştir. İşçiye tanınan dinlenme hakları ara dinlenmesi, hafta tatili, yıllık ücretli izin ve ulusal bayram ve genel tatil günleri olarak dört başlık altında toplanabilir. Bu haklar işçinin iş gücünü yeniden kazanmasını, bedensel ve ruhsal sağlığını korumasını ve çalışma hayatında daha verimli olmasını sağlamaya yöneliktir. Ara dinlenmesi. Ara dinlenmesi işçinin günlük çalışma süresi içerisinde kesintisiz olarak kullanacağı mola zamanlarını ifade etmektedir. Ara dinlenmesi süreleri dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun altmış sekizinci maddesi uyarınca çalışma süresine göre belirlenmektedir. dört saat veya daha kısa süreli işlerde en az on beş dakika, dört saatten fazla ve yedi buçuk saate kadar yedi buçuk saat dahil işlerde en az otuz dakika, yedi buçuk saatten fazla işlerde en az bir saat. Ara dinlenme süreleri işverenler tarafından azaltılamamaktadır. Ancak bu sürelerin işçi lehine olacak şekilde ücretlerinde bir kesinti yapılmadan arttırılması mümkündür. Ara dinlenmesi hakkında en önemli husus ara dinlenme sürelerinin çalışma süresinden sayılmamasıdır. Örneğin yedi saat çalışan bir işçi otuz dakika ara dinlenme hakkına sahiptir ve işveren bu süreyi kesintisiz şekilde kullandırmalıdır. Ancak işçinin fiili çalışma süresi altı saat otuz dakika olacaktır. Hafta tatili. Hafta tatili, işçinin haftalık çalışmalarının tamamlanmasının ardından kendisine tanınan, kesintisiz dinlenmesini sağlayan temel bir haktır. İş Kanunu'nun kırk altıncı maddesine göre işçilere yedi günlük bir zaman dilimi içinde belirlenen iş günlerinde çalışmış olması koşuluyla kesintisiz en az yirmi dört saat hafta tatili verilmelidir. Hafta tatili kural olarak pazar günüdür. Ancak iş yerinin niteliğine göre farklı günler de hafta tatili olarak saptanabilir. Hafta tatili yalnızca bir dinlenme günü değil, aynı zamanda işçinin çalışmadan ücretini aldığı bir gündür. Bu bağlamda işçi hafta tatilinde çalışmasa dahi çalışmış gibi günlük ücretini hak kazanır. İşveren, işçinin bedensel ve ruhsal sağlığını korumak amacıyla hafta tatili hakkını eksiksiz şekilde kullandırmakla yükümlüdür.
Yıllık ücretli izin. Yıllık ücretli izin hakkı ve izin süreleri İş Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde hüküm altına alınmıştır. İşçilere verilecek yıllık ücretli izin süresi kıdem süreleriyle bağlantılı olarak belirlenmektedir. Bu doğrultuda yıllık süreleri en az, kıdem süresi bir yıldan beş yıla, beş yıl dahil olan işçilere on dört gün, kıdem süresi beş yıldan fazla on beş yıldan az olan işçilere yirmi gün, kıdem süresi on beş yıldan fazla on beş yıl dahil olan işçilere yirmi altı gündür. Yeraltı işlerinde çalışan işçiler için bu süreler dörder gün artırılarak uygulanır. Ayrıca on sekiz ve daha küçük yaştaki işçilerle elli yaş ve üzerindekiler için yıllık izin süresi yirmi günden az olamaz. İşveren yıllık izin hakkından vazgeçilmesini talep edemez ve işçi bu hakkını iş sözleşmesiyle devredemez. Ulusal bayram ve genel tatil günleri. Ulusal bayram ve genel tatil günleri, işçinin dinlenme hakkını güvence altına alan dört temel başlıktan biridir. Bu özel günler iki bin dört yüz yirmi dokuz sayılı Ulusal Bayram ve Genel Tatiller hakkında kanunla belirlenmiştir. İşçiler bu günlerde çalışmadıkları halde tam ücretlerini alma hakkına sahiptirler. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun kırk yedinci maddesinde bu kanun kapsamına giren işyerlerinde çalışan işçilere kanunlarda ulusal bayram ve genel tatil günü olarak kabul edilen günlerde çalışmazlarsa, bir iş karşılığı olmaksızın o günün ücretleri tam olarak tatil yapmayarak çalışırlarsa ayrıca çalışılan her gün için bir günlük ücreti ödenir hükmü yer almaktadır. İşçiler, ulusal bayram ve genel tatil günü olarak kabul edilen günlerde çalışmazlarsa, o günün ücretini tam olarak alacak, ancak tatil yapmayarak çalışırlarsa ayrıca bir günlük ücrete daha hak kazanacaklardır. Nihayetinde işçinin dinlenme hakkı hem anayasal hem de yasal düzeyde güvence altına alınmış temel bir insan hakkıdır. Dinlenme hakkı yalnızca işçinin çalışmaya ara vermesi anlamına gelmemektedir. Aynı zamanda işçinin fiziksel ve ruhsal olarak yenilenmesini, iş verimliliğini arttırmasını ve iş kazalarının önlenmesi bakımından da oldukça önemlidir. İşverenlerin işçilere tanınan dinlenme haklarını eksiksiz olarak kullandırması, çalışma barışının korunması ve sağlıklı bir iş ortamının sürdürülmesi açısından da zorunludur. Ara dinlenmesi, hafta tatili, yıllık ücretli izin ve ulusal bayram ve genel tatil günleri yalnızca yasal yükümlülükler değildir. Aynı zamanda insana yakışır çalışma koşullarının temel unsurlarıdır.